Coğrafya kaderdir der İbn Haldun. 1389 senesinde arz-ı kürenin en ihtişamlı gerçek lafıdır. Mukaddimede geçer. Yani der ki ırk diye, milliyet diye bir şey yoktur. Coğrafya vardır. Yani der ki güneş kime daha çok vurursa o kavruk olur. Güneşi az gören beyaz kalır. Yani der ki başka diyardan birini yargılamadan onun coğrafyasında kendinizi doğmuş gibi düşünün. İbn Haldun bunu beyan ettikten yaklaşık 400 yıl sonra Ademoğlu farklı diyarlarda doğduğu için birbirini katletmeye başladı. Farklı diyarlarda doğduğu için diğerlerini hor görmeye, kendini üstün tutmaya başladı. Nerelisin sorusu literatüre girmiş en ayrılıkçı, en bedbaht sorudur. Ha, soran olursa ben dünyalıyım. İbn Haldun'un mukaddimesinde geçen bu sözleri sizce doğru mudur? Şu anki dünyamıza baktığımız zaman bize çok doğru gelebilir. Nedeni ise sürekli kendimizi ayrıştırmamız. Nedeni ise kendimizi büyük görmemiz. Dünyamızın en önemli sorunlarından biri olan ırkçılık sizce son bulur mu? Benim kendi düşüncem şudur ki, insanlar farklılaştıkça, farklılıklara ayak uydurmaya çalıştıkça bu ırkçılıklar devam edecektir. Sizce bu kaçınılmaz bir son mudur? Yoksa bu sorunlar halledilebilir mi? Size bir sorum daha olacak. Bütün insanlara aynı coğrafyayı, aynı eğitimi, aynı şartları verelim. Sizce durum değişir mi? Yoksa farklılaşmak insanın doğasında var mıdır?